Namaste. Hey dostlar, ben Hakuji. Bugün de Gokarna'nın balık pazarındayız. Arap Denizi'nden günlük balıklar. Sabah vakti bu balıklar balıkçılar tarafından getirilip burada günlük olarak halka satılıyor. Namaste. Bangra. Namaste. Evet, oldukça balıklar var. Balıkları böyle güzel güzel hatunlar satıyor burada. Balıkları tutmak burada erkeklere ait, satmak ise hatunlara ait. Ne güzel. Ne güzel bir iş bölümü böyle görüyorsunuz. Evet, görüyorsunuz. Bunlar bangra balığı oluyor. Yani makrela balıkları. Oldukça leziz. Genelde buranın bereketli olan balıkları daha çok bangra balık burada tutuluyor. Evet, görüyorsunuz. Burada da turna balıkları var. Ben de biraz bangra balığı alacağım. Biraz da karides alıp bugün böyle bir balık ziyafeti çekeceğim. Bakalım. Burada da görüyorsunuz. Bayağı ilginç balıklar var. Yine görüyorsunuz. Değişik değişik. Güzel güzel balıklar var. Oo.
Oh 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 oh. Yengeçler. Yengeçler ters çevrilmiş. Bakın şöyle. Canlı bunlar. Görüyorsunuz. Oo, good. Hala canlı. Yengeçler hala canlı. Ve biraz da heyecanlı. Evet. Balıklar alıcılarını bekliyor. Bakalım bu balıklardan kimler alıp kimler balık ziyafeti yapacaklar bugün. Görüyorsunuz pazar oldukça canlı ve heyecanlı. Hey dostlar, ben Hakuji. Gokarna'nın fish marketindeyiz. Balık pazarındayız. Erkekler burada balık satamıyor. Balık satmak hatunların işi, kadınların işi. Ne güzel. Keşke bizde de öyle olsa. Karaköy'de, Kadıköy'de ya da ne bileyim herhangi bir yerde kadınlar balık satsa çok daha iyi olur. Kedisiz balık pazarı olmaz tabii ki. Kediler de kısmetini bekliyor. Kargalar. Bakalım, ben de henüz karar veremedim. Çekim yapmaktan balıklara konsantrasyon olamadım. Ama bangra balığı ve biraz karides alacağım. Burada uyuyan bir kedi var. Hmm, miyav. Miyav.
Evet, balıkçılar. Görüyorsunuz. Bayağı güzel, güzel balıklar var. Heyecanlı, canlı. Görüyorsunuz. Tarla kuşları da biraz balık bekliyor. Herkes yiyecek bekliyor. Yemesek kıyamet kopacak sanki. Maşallah yiyoruz hep beraber. Bütün canlılar hep beraber yiyor. Ama önemli olan ortakça, hakkınca yemek tabii ki. Bir gün onu da gerçekleştiririz. Zaten bazı bölgelerde zaman zaman hayatımızın bazı zamanlarında özgürce, hakça paylaşarak yiyoruz. Namaste. Namaste. Okay. Nice. Tamam. Evet, görüyorsunuz. Balık pazarında da değişik duygular yaşamak mümkün. Bilge bir insanın sanki mutluluğunu, sevincini yaşıyor gibi hissettim bugün. Evet, artık yayını kapatacağım. Kendi işime bakayım biraz. Bu kadar yeterli sanırım. Değil mi? Evet. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Fish Market'ten de bu kadar. Okey.
Ye kitne ke hai? Ye kitne ke hai? Eight. Zo rupees. Zo. Evet, bunların hepsi böylece hepsi yüz rupi yapıyormuş. Yani bir eurodan biraz daha fazla. Pazarlık edince bunları bir avroya alabiliyorsunuz. Hı. Namaste. <laughs> Evet, ben de arkadaşlar bu dört tane balığı paçaz rupiye almış bulundum. Yani elli rupi ediyor. elli rupi de yaklaşık yarım eurodan biraz daha fazla. Evet, balığımı bu güzel bayandan aldım. Bangra fişini. Okay, namaste. I wish you good business. Bye bye. Evet, burada da kurutulmuş balıklar. Hey dostlar, I am Hakucici. Bu kadar yeterli sanırım. Kalplerinizden, kalbinizden, kalplerinizden sevgiyle öperek hoşça kalın.
ಯಾವಾಗೂ.